Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem, gerçekten kolay ama güzel, gösterişli bir modelle karşınızda olacağım. Modelim çok güzel, çabuk ilerleyen bir model, hepinizin yapabileceği kolay ve şık bir model olacak. Bugünkü ipimi şöyle yeşil seçtim. Siz dilerseniz farklı bir renkte yapabilirsiniz. Farklı iplerle yapabilirsiniz. Dilediğiniz iple yapabileceğiniz çok güzel bir model olacak. Hemen şöyle ipimi ben kenara alacağım ve modelime başlıyorum. Evet, bugün sizler için şöyle zincirlerimi çektim ve şöyle ipimi doladım. Şimdi bir iki tane de yapalım. Hemen zincire batıyorum ve şöyle tek seferde kapattım. Yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde, evet. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi bir sırada sık iğne geçeceğim. Şuraya iki tane yapıyorum ve hemen şöyle tek tek yaptım. Şöyle trabzanların tepesine sık iğne yapacağım. Evet, bir sırada sık iğne geçeceğim. Modelimi düz tarafa kurmak için sevgili hanımlar. Evet. Bu şekilde sık iğne sıramı da sizler için hemen tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Şöyle sık iğne sıramı da tamamladım. 1, 2, 3, şöyle 4 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hemen şöyle ipimi biraz uzatarak trabzanlarımı uzatıyorum ve 4 tane kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2 zincirimi ya da bir zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 3. boşluğa batarak bir trabzan yapıyorum. 2, şöyle 3 trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar 1, 2, 3. Bir zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğa batarak 1, hemen yanına battım 2, hemen yanına battım 3, yanına battım 4.
4 tane trabzan yan yana yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3 trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Tekrar aynı yere şöyle 2 trabzan yaptım. 1 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Hemen 1 yanına battım. 2, 3 yan yana 4 tane şöyle trabzan yaptım. İlk sıram bu şekilde tamamlayacağız. Hemen 1, 2, 3, 4. Hemen birinci sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet. Şimdi sıra sonuna bu şekilde modelimi tamamladım. Şimdi bir şöyle zincirimi çekiyorum. 2 zincirimi çektim ve hemen şöyle sık iğne yapıyorum. Hemen buraya sık iğne yapıyorum. Buranın içine bir tane sık iğne, iki tane zincir ve tekrar sık iğne. Ve şimdi yaptım kenar trabzanlarına tek tek sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Hemen kenardaki 1, 2, 3. Şimdi bu zincir boşluğuna bir tane sık iğne, iki tane zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Hemen şöyle 1, 2, 3. Kenar trabzanlarına da sık iğne yapıyorum bu sırada bu şekilde. Sık iğne sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Hemen sık iğne sıramı tamamlayıp sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi hemen burada tekrar 4 tane kenar trabzanım var ve tepelerine sık iğne yapıyorum. Hemen zincire de battım ve 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 2 defa doluyorum. Hemen bakın ilk trabzanıma şöyle 1, 2, 3 de 2 defa doladım. İkinci trabzanıma bu şekilde ipimi doladım ve bir tane de normal bir trabzan yapıyorum. Hemen ipimi doluyorum. Bakın buraya Şöyle ipimi uzattım. Önce bir zincir yapıyorum. İpimi doladım ve hemen ipimi uzatıyorum. 1 2 3 ve 4. Hemen bir fıstık yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 4. Hemen kenara 2 tane fıstık yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 ve 4. Hemen üçüncü fıstığı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan. İki defa doluyorum bakın. Şimdi biri bırakıyorum. İkinci trabzanın şöyle beline doladım. İki defa doladım. Üçüncü trabzanın beline doluyorum. Bir defa doladım. Dördüncü trabzanın şöyle tepesine batıyorum. İki trabzan normal, iki trabzan da şöyle trabzanın beline doluyoruz. Hemen bir zincir çekiyorum ve burada iki tane zincirimiz vardı. İçine batıyorum. 1 2 3 ve 4. İlk fıstığı burada yaptım. 1 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Ve tekrar 4 doladım. İkinci fıstığı yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Ve tekrar üçüncü fıstığı yapıyorum. Ve şöyle bir trabzan yaptım. 2 defa doladım. İkinci trabzanın beline doluyorum. Ve bir üçüncü fıstığı trabzanın beline doladım. Ve dördüncü trabzanın da tepesine batarak şöyle modelimi ilerletiyorum sevgili hanımlar. Hemen sıra sonuna bu şekilde modelimi ilerleteceğim. Hemen şöyle ilerledikten sonra tekrar beraber olacağız. Evet, sıra sonuna modelimi bu şekilde getirip şöyle tamamladım. Hemen iki zincirimi çekiyorum ve ilk sık iğnemi bu şekilde yapıyorum. Şimdi tekrar sık iğne sırasına geldim. Buraya 1 2 1 2 zincir çektim. Hemen diğer tarafa attım. 1 2. Hemen trabzanların tepesine batıyorum.
Ve tek tek sık iğne yapıyorum. Hemen zincir boşluğuna battım. 1 2 1 2 zincir çektim. Hemen diğer yuvanın içine batıyorum. 2 trabzan ve trabzanların tepesine de tek tek sık iğne yapıyorum. Hemen bakın zincir boşluklarımız var burada. 2 tane zincir çekiyorum. Diğer zincir boşluğuna battım. Evet, şimdi trabzanların tepesine batıyorum. Bu sıramda bu şekilde ilerletiyorum. Ve sık iğne sırasını bu şekilde tamamlayacağım. Ben diğer zincir boşluğuna da battım sık iğne. Hemen trabzanların tepesine de tek tek sık iğne yapıyorum ve zincire de batıyorum. Sık iğne. 4 zincirimi çektim ve bu sıramda bu şekilde sık iğne sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin tekrarını yapıyorum hanımlar. Evet, hemen ipimi iki defa doluyorum. Bakın tekrar buradaki ikinci trabzanın tepesine batıyorum ve iki defa doluyorum. Üçüncü trabzanın beline doluyorum ve ipimi doluyorum. Tekli trabzanın şöyle tepesine batıyorum. Bakın burası bu şekilde olacak. Hemen bir zincir çekiyorum ve şu ortada iki tane zincir çekmiştim. Bir, hemen 2, 3, 3 tane trabzan yapıyorum, pardon. Hemen iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar 1, 2, 3, bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın ilk trabzanın tepesine bir, hemen iki defa doluyorum. Şöyle ikinci trabzanın beline doluyorum. İki defa doluyorum. Üçüncü trabzanın beline doladım. Hemen şöyle dördüncü trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şurada iki tane zincir çekmiştim. İçine 1, 2, 3, 2 zincir, aynı yere tekrar 3 trabzan yapıyorum.
Evet. Bir zincir, hemen bir trabzan yapıyorum ve modelimi bu şekilde ilerletiyorum sevgili hanımlar. Bakın bu şekilde şöyle kabartmalı, hafif kabartmalı bir model olacak. Şimdi hemen tekrar bu sıramı modelin sonuna, sıra sonuna götürüyorum. Hemen şurada iki defa doluyorum. İlk trabzana batıyorum. Hemen iki defa doluyorum ve buna da bir defa dolayarak modelimi sıra sonuna ilerletip geliyorum hanım. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle iki zincirimi çekiyorum ve ilk boşluğa sık iğne. Şimdi yaptım trabzanları tek tek bu şekilde sık iğne yapıyorum. Hemen şöyle bir, burada da 2 ve 3. Bakın zincir boşluğuna 1, 2 zincir, aynı yere 1, 1, 2, 3. Şimdi yandaki 1, 2, 3 ve 4. Hemen kenardaki trabzanlara bu şekilde bu sıramı da sık iğne sıramı da tamamlıyorum. Hemen tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Ve hemen 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. İpimi iki defa doluyorum. Bakın ikinci trabzanıma şöyle 1, 2, 3, 2 defa doluyorum. Üçüncü trabzana 1, 2, 3. Bir defa doluyorum. Bakın dördüncü trabzana bu şekilde şöyle bir trabzan, bir zincir çekiyorum. Ve hemen şurada iki tane zincir çekmiştik. İçine 1, 2, 3, 4. Hemen şöyle bir şöyle fıstık yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar. İpimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen 2 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. İpimi uzattım.
ve 4. Üçüncü fıstığı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın birinci trabzana ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanı iki defa dolayarak trabzanın beline doluyorum. Ve 3 de çıkarttım. 2 defa doluyorum. Trabzanın beline doluyorum. Ve 3 de çıkarttım. İpimi doluyorum. Dördüncü trabzana bu şekilde bir trabzan yapıp bir zincir çekiyorum. Hemen şurada zincir boşluğumuz var. 2 tane zincir çekmiştim. Ve modelimizin tekrarını yapıyorum. 2 zincir aynı yere batıyorum. Ve ikinci fıstığım 2 aynı yere batıyorum. Ve dördüncü fıstığı yapıyorum. Bir zincir ve bu şekilde modelimi ilerletiyorum sevgili hanımlar, değerli dostlar. Şimdi ben bu şekilde modeli bu şekilde ilerleteceğim ve ilerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, modelimin bakın şöyle iki sıra modelimi ilerlettim. Bakın bu şekilde şöyle hafif kabartmalı bir model oluyor. Burası da bakın tertemiz iki model görünümde bir model. Bu şekilde çok güzel, çabuk ilerleyen, şöyle hoş, tam çeyizlik bir model sevgili hanımlar. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bir dahaki modelde, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.